Merhaba sevgili dostlar. Sizlerle yeniden bir arada olmak çok heyecan verici. Eğer videolarımıza ilk defa denk geliyorsanız aramıza hoş geldiniz. Bu videomuzda hayatın en büyük gerçeklerinden biri olan ölüm konusunu ele alacağız. Ölüm, kelime ve anlam olarak insanda olumsuz duygular çağrıştırıyor, haklısınız. Fakat ölüme farklı bir gözle bakmanın aslında her şeyin sonu değil, başka bir boyutta bir başlangıç olduğunu sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle ruh bedenimizi, yani zihinsel varlığımızı tam olarak algılamamız bu çalışmanın kavranmasını basitleştirecektir. Ruhu olmayan bir beden ölüdür. Aslında tek bir deneyim hakkımız olan ölümün bize yaşattığı durum, ruhumuzun bedenimizi terk etmesi halidir. Zihinsel varlığımızın nasıl bir enerji alanı olduğunu, evrenle nasıl etkileşime geçtiğini çalışmalarımızda ve videolarımızda anlatmıştım. Fiziğin en temel kanunlarından birisi olan enerjinin korunması yasası gereğince sizin bu enerji bedeninizin yok olma şansı yoktur. Yani ölüm sırasında fark edilecek olan ilk şey aslında ölenin siz olmadığı gerçeğidir. Siz zihninizdeki o ilahi varlıksınız. Nereden biliyorsun diye soracak olursanız, bu durumu birkaç hayatlar boyunca bilinçli bir şekilde yaşayan ve önceki hayatlarından deneyimlerini keşfetmenin yollarını bulan kişilerin bunları bize aktarmasından biliyorum. Belirli bir aşamadan sonra insanın istemsizce meditasyon ya da bilinçaltı düzeyde çalışmalar yapmaya yönelmesinin sebebi de budur. Gerçek varlığını hissetmeye başladığınız o olgu aslında şu anki bedeninizi giyinmiş bir ruhsal ve ilahi varlıktır. Bu varlık bir enerji alanı gibi soyut bir varlıktır. Tüm yolculukların neticesini insanın kendi içinde bulmasının sebebi de budur. Çünkü en büyük kaynağınız bilge ruhunuzdur. Beden egosantrik bir varlıktır. Sebep ve sonuç ilişkisine inanır ve her şeyi bu bağlamda bir düzleme oturtma eğilimdedir. Ego, sana ilaçlarını almanı hatırlatmasaydım şu an hayatta olmazdın diyebilir. Aslında insanın ruhu bedeni ilaçsız da iyileştirebilir. Bu tür araştırma ve şifalanma konuları devasa bir ekonominin radarına takıldığı için her dönemde engellenmiştir. Fakat kimse sizin kendinizi geliştirmenize ve bu kadim bilgileri edinmenize engel olamaz. Sizi kitap okumaktan, kendinizi geliştirmekten, doğayla vakit geçirmenizden alıkoyan ve arzularınızın, zevklerinizin, egonuzun peşinden gitmenize araç olan ne varsa hayatınızdaki etkinliğini azaltmanızı tavsiye ederim. Aslında gördüğünüz gibi asıl ve tek yatırım yapılması gereken olgunun geçici bedenlerimizden ziyade kalıcı ve kadim ruhumuz olduğu gerçeğidir.
Zaten bu ruhsal ve bilinçaltı düzeyde kucaklamalar, farkındalıklar, gelişmeler ışığında bedeniniz ilahi bir iyileşme, aydınlanma sürecine girmeye başlayacaktır. Küçük bir çocukken en çok istediğiniz şey neydi? Bunu biraz düşünmenizi istiyorum. Ya da hayattaki en büyük hayaliniz neydi? Şunu başarabilirsem, gerçekten kendimi kutlayacağım dediklerinizin ne kadarı şu an hayatınızda? Ya da bu hayalleriniz için doğru yolda olduğunuzun bilincinde misiniz? Ben bu soruları kendime sorduğumda aslında mikro ölçekte çocukluk hayallerimin ya da ufak tefek dileklerimin gerçekleşmiş olduğunu fark ettim. Gidip çocuğuma sarılıp onu hissetmenin, onun varlığının bile ne kadar büyük bir şükür sebebi olduğunu fark ettim. Ya da güzel bir elmanın tadını almanın, bir ağaca dokunup hissetmenin, adım atmanın, yürümenin. Nefes almanın bile, hatta hastalıkların bile bir şükür sebebi olduğunu fark ettim. Hastalıklar vücudumuzun sigorta şartelinin atması gibidir. Sizi daha büyük bir zarardan korumak için o kısmı kapatır ve bakım onarım faaliyetlerine başlar. Tek yapmanız gereken vücudunuzu ve ruhunuzu dinlemektir. Bülent Demircioğlu'nun bu alanda çok büyük çalışmaları mevcuttur. Hastalıkların ruhsal ve kalıtsal yönlerini tedavi metotları ile birlikte kitaplarında paylaşmaktadır. Eğer kanser gibi, kalp krizi gibi durumlarla karşılaştıysanız Ben Annemin Sırlarıyım adlı kitabı tavsiye ederim. Bu derin ve kapsamlı konuyu olabildiğince özet ve dolu halde paylaşmaya çabaladım. Eğer bu konu bir kitap olsaydı bu video ancak kapağı olurdu. Açıp okuyarak, deneyimleyerek bu yolculukta ilerlemek size kalmış. Sizleri en içten saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Huzurlu ve sağlıklı bir hayat dilerim. Teşekkür ederim.